Fethiye Kaymakamlığı ve Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Delbek Kültürünü Yaşatma Projesi hayata geçirildi. Bu faaliyetin amacının delbek kültürünü gelecek nesillere aktarmak olduğu kaydedildi. Fethiye'nin önemli kültürleri arasında yer alan delbek, hazırlanan proje ile gelecek nesillere aktarılacak. Fethiye Kaymakamlığı ve Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Delbek Kültürünü Yaşatma Projesi kapsamında müzik öğretmenleri hem delbek yapmayı hem de çalmayı öğreniyor. Günlükbaşı Silkar Ortaokulu'nda gerçekleşen çalışmada delbek sanatçısı Türkan Abacı, müzik öğretmenlerine delbek yapmanın ve çalmanın incelikleri hakkında kapsamlı bilgiler aktarıyor. Fethiye Kaymakamı Alper Balcı, Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Atmaca ve okul müdürleri proje çalışmalarını yerinde inceledi.
Geleceğim diye gittin, gelmedin ya ben de bittim. Geleceğim diye gittin, gelmedin ya ben de bittim. Ocağına inciri diktim, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Bakmıyorum, gelmezsen de gelme diyorum. Gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Bıktım hastaneden bıktım, yeter civanadan çıktım. Bıktım olur, aman emi küsmeye gelmez. Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, eller kaynasın. Sarmaşık güle dolaştım, sarmaşık güle dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Malim oldum gonca gülüm. Acep şalın ince belem. Gülüm sana, malim oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Acep şalın ince belem. Malim oldum gonca gülüm. Yanıyorum, yanıyorum Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni.
Delbeklerin kasnaklarını aldık, işte derilerini aldık, siparişlerini verdik. 10 öğretmenimizle yola çıktık, müzik öğretmenimizle. Tabii ki başımızda şefimiz Türkan ablamız var. Türkan ablamız olmaz zaten. Şu an için çakmaya başladık öğretmenlerimizle birlikte. Buradan nereye ilerleyeceğiz? 200 tane öğrenciye ulaşacağız. 200 öğrenciyle Mayıs ayı gibi Antik Tiyatro'da bir konser vereceğiz. Halk konseri vereceğiz. Böyle bir etkinlik yapacağız şu an için.
Elimizden geldiği ne yardım varsa yapacağız hocalarımız için. Elimizden ne geliyorsa yani öğretmeye çalışacağız. İşte delbek çakıyoruz. Delbek çakmasını gösteriyoruz. Hani kolay iş olmadığını biliyorlardı zaten şimdi artık. Tamamen de anladılar bir kolay iş olmadığını. Delbek, bayanlardan delbek çakan yoktur hiç benden başka. Zaten az kaldık delbek olarak. 6 yani eline tutacağımız delbekçiler 6 kadar var. Olur aman emi küsmeye gelmez. Haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, eller kaynasın.